Rüyada yılan ısırması genellikle gizli tehditler, ihanet, kıskançlık veya bastırılmış korkuların yüzeye çıkması anlamına gelir. Bu tür rüyalar, kişinin çevresindeki görünmeyen tehlikelere karşı bilinç altında bir uyarı aldığına işaret eder. Isıran yılan çoğu zaman fark edilmeyen bir düşmanı, güvensiz bir ilişkiyi ya da içsel bir çatışmayı temsil eder. Yılanın rüyadaki rengi, büyüklüğü, nereden ısırdığı ve rüya sahibinin hisleri bu yorumun yönünü büyük ölçüde belirler. Örneğin siyah yılan genellikle karanlık bir tehdide, beyaz yılan ise gizli ama zararsız bir uyarıya işaret edebilir. Rüyada hissedilen korku, panik ya da acı, yaşanılan durumun gerçek hayattaki etkisini daha da görünür kılar. Yılan ısırığından kurtulmak, gizli tehdidi bertaraf etmek ve toksik etkiden arınmak anlamına gelir. İbn Sîrîn ve Nablusî'ye göre bu, düşmanın zarar verememesi ve güvene kavuşma işaretidir. Isıran yılanı öldürmek, aktif zararı durdurup tehdidi kökten bitirmek ve gücü yeniden eline almak demektir. Bir insanın yılan soktuğunu görmek, o kişiye yönelmiş gizli düşmanlık, kıskançlık ya da zararlı bir etkinin devrede olduğuna işarettir. Ayağını yılan ısırması, yürüdüğün yol ve hedeflerinde engel çıkaran, adımlarını kesmeye çalışan örtülü bir hasma işaret eder. İbn Sîrîn ve Nablusi bunu yolculukta veya geçim alanında zarar ihtimali ve tedbir çağrısı olarak yorumlar. Yılan tarafından ısırıldıktan sonra bu durumdan bir şekilde kurtulmayı başarmak, bir panzehir bulmak, tedavi olmak veya yaranın iyileştiğini görmek, bir tehlikenin atlatılacağına, bir sorunun çözüleceğine, bir ihanetin etkilerinin giderileceğine veya bir hastalıktan şifa bulunacağına dair umut verici ve olumlu mesajlar taşır. Rüyada siyah bir yılanın ısırması, rüya gören şahsın hayatında karşılaştığı veya karşılaşmaktan korktuğu yoğun bir korkuyu, güçlü ve sinsi bir düşmanı, fark edilmesi zor, karanlık bir tehdidi yahut bilinç dışının derinliklerinden gelen bir tehlikeyi simgeler. Rüyada sarı bir yılanın ısırması, çoğunlukla bir hastalığa, bir sağlık sorununa, bir enerji düşüklüğüne, bir nazar değmesine, kem göz veya kişinin kendi benliğinde yaşadığı bir moral bozukluğuna, bir çöküşe, bir umutsuzluğa işaret edebilir. Bu dikkatli olunması gereken bir zafiyet veya bir yıpranma durumudur. Zehirli bir yılanın ısırığı, rüya sahibinin hayatında karşılaşabileceği son derece yıkıcı, zehirleyici ve kalıcı izler bırakacak bir ihaneti, çok ağır bir iftirayı, onarılamaz bir güven kaybını, derin bir hayal kırıklığını veya ruhunda derin bir yara açacak acı verici bir deneyimi temsil eder.